Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tamme ala seyyidina Muhammedin illezî tenhallu bihil ukadu ve tenfericu bihil kurabu ve tuqullah bihil havaic ve tunalu bihil regaibu ve husnul havatim ve yüsteskal gamamu bi vecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemhatin ve nefesin bi'adedi kulli malumin lek. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesacidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâlen Nebi aleyhissalâtu vesselâm İzâ ra'eytumur recule yeteâhedul mescide feşhedû lehu bil iman. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem cemaat-ı Müslümin ihvan-ı din, Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. İslam'ın en büyük şiarı Cuma namazını kılmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Bu ne kadar büyük bir nimettir. Şu anda bu nimetten mahrum nice kimseler var. Kimisi Cuma'nın farkında bile değil. Rabbim onlara hidayet nasip eylesin. E kimi yerler can güvenliği olmadığı için bir araya gelip Cuma namazını kılamıyorlar. Rabbim onlara da yardım eylesin. Rabbim İslam'ı, Müslümanları aziz ve mansur eylesin. Vatanımızı, memleketimizi, milletimizi, dinimizi, devletimizi muhafaza eylesin. Ezansız bırakmasın, bayraksız bırakmasın. Zarar vermek isteyenlere de Rabbim fırsat vermesin. Cuma namazına gelmek, camiye, cemaate gelmek gerçekten büyük bir nimettir ve o kişinin mümin olduğunun da alametidir. Okuduğum hadisi şerifte sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İzâ re'eytumur recule yeteâhedül mescide. Bir kişiyi, bir şahsı hali hayatındayken mescide, camiye gidip geldiğini görürseniz, hayatındayken camiye gidip geldi, namaz kıldığını görürseniz, feşhedû lehu bil iman. Onun mümin olduğuna şahitlik yapınız. Allah Allah, ne kadar mühim bir ölçü. Hani malum cenaze namazlarında namazdan önce veya sonra tezkiye yapılır. Namazı kıldıran hoca efendi ta asr-ı saadetten beri e, uygulana gelen bu tezkiye işlemi ki cenaze için çok mühim bir husustur tezkiye. Soruyor, bu şahsı nasıl bilirdiniz? İşte mümin, muvahhid, müslim, bu şey o şahitlik yapar mısınız diye soruluyor genellikle. Yani daima soruluyor. Ve biz ne yapıyoruz? Mümin, muvahhid olduğuna şahitlik ediyoruz. Biliyorsak bilgimize dayanarak e, öyle söylüyoruz. Eğer bilmiyor, tanımıyorsak hüsnü zannederek.
Çünkü dinde hüsnü zan esastır. Bir şahsın e, hakkında, aleyhine bir şey bilgin yoksa mutlaka onun mümin, muvahhid olduğuna şehadet edilir. Ama bakın burada sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ölçü koyuyor. Kişi hayattayken camiye eğer gelip gidiyorsa, namaz kılıyorsa, beş vakit namaza geliyorsa, e tabi insanlık hali zaman zaman gelemeyebilir. Ama ekseriyetle geliyorsa, camide, cemaatta görüldüyse, cuma namazını görüldüyse, yarın öldüğü zaman onun mümin olduğuna şahitlik ediniz. Hadis-i şerifte öyle buyruluyor. İşte bakın bu ölçüyü sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem koyuyor. İzâ re'eytumur recule yeteâhedul mescide feşhedû lehu bil iman. Sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu sözüne delil olarak da şu ayeti kerimeyi okuyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnama ya'muru mesacidallahi men amene billahi vel yevmil ahiri ve ekamet salate. Bak orada da ve ekamet salate ve ate zekate diye ayet devam ediyor. Evet, Allah'ın mescitlerini kim mamur eder? Yani imarlı hale getirir. Güzel bir işte mamur şehir diyoruz. E, şehrin imarı diyoruz. E, caminin de imarı sadece maddi değil, esas manevi imarı lazım. Evet, günümüzde camilerimiz maddi olarak oldukça imar ediliyor. Ama manevi imarı ne yazık ki ihmal ediliyor. Bakın ayet-i kerimede Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a iman edenler ve ahiret gününe iman edenler ve beş vakit namazını kılanlar. İşte bu ekame salate ile hadis arasında bir irtibat kuruyor sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, bir insanın camiye, cemaate gidip geldiğini görürseniz, bir insan camiye, cemaate niçin gelir? Namaz kılmak için gelir. Hoş yemek yemek için gelmiyor, başka bir ihtiyaç için gelmiyor. Bir insan camiye geliyorsa namaz kılmak için, namazını eda etmek için geliyordur. Ayet-i kerimede de bakın ve ekamet salate ve namazını kıldı ve ate zekate ve zekatını verdi diye ayet-i kerime devam ediyor.
İşte bu ayet-i kerimede tabii ki mescitlerimizin, camilerimizin hem maddi imarı hem de manevi imarı söz konusudur. Elhamdülillah milletimiz asırlardan beri işte vakıf e, inancı içerisinde e, öldükten sonra da sevabı devam eden, ameli kesilmeyen ameller arasında e, zikrediliyor. İlla min sadakatin cariye. Bir insan öldü mü amel defteri kapanıyor. Artık amel defterine bir sevap, herhangi bir şey yazılmıyor. Ancak hayattayken üç şey yaptıysa öldükten sonra da amel defterine sevap yazılmaya devam ediyor. Zaten hayattayken zaten yazılıyor ama öldükten sonra da yazılmaya devam ediyor. Bu üç şeyden bir tanesi illa min sadakatin cariye. Sadaka-i cariye dediğimiz e, hayrı, hizmeti devam eden müesseseler sadaka-i cariye. İşte cami, medrese, hastane, yol, köprü, çeşme, bütün Müslümanların, hatta bütün insanların istifade ettiği e, hayır müesseseleri. Bunları yapan, bunların yapımına yardımcı olan kişiler hayattayken zaten amel defterine sevap yazılıyor ama öldükten sonra da e, yazılmaya devam ediyor. Mesela şu cami-i şerif e, yapıldı, e, yapımına vesile olan, yardımcı olan e, kişiler arasında mutlaka ahirete gidenler vardır. E, şimdi onlar ahirette ama burada namaz kılındığı sürece, bu camide namaz kılındığı sürece, hizmet verildiği sürece onlar amel defterlerine Nisan yağmuru gibi sevap yazılmaktadır yani. İşte her cuma camilerimizde işte müftülüklerimizin belirlediği şekilde camilerimize, medrese, kurslarımıza yardımlar talep ediliyor. İşte elimizden geldiği kadar bunları yardım etmeye çalışalım. Hani bazı kimseler ya hep yardım toplanıyor. Ne yapalım? Allahu Teala öyle buyuruyor. Camilere, medreselere ancak Allah'a iman edenler, ahirete iman edenler, namazını kılanlar, zekatını verenler yardım eder diyor. Elbette sizlerden yardım, çünkü sizler Allah'a inanıyorsunuz. Ayette buyurulduğu gibi. Ahirete de inanıyorsunuz. İnanıyorsunuz ki şu dünyada cami için verdiğiniz yardım dünya cebinden alıp ahiret cebine koyacaksınız yani. Buna inandığınız için bu yardımı yapıyorsunuz. İnanmayandan istenmez ki zaten, istesen de zaten yardım etmez yani.
Evet, dolayısıyla yani bunu garip görmeyelim. E, artık camilerimizin e, yani bu hayır hizmetlerinin e, kaderi mi, takdiri mi bu şekilde. Zaten Allah-u Teala öyle buyuruyor. Asr-ı saadette de öyle olmuştur. Mesela bir gün sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaaz ediyor cemaata. Ee, yanında müezzin Bilal, Bilal'a diyor ki entan eteğini kaldır, e, milletin yaptığı yardımları topla ve insanları e, Ashab-ı Suffe, e, Mescid-i Nebevi, e, oraya yardım için insanları teşvik ediyor yani. Teşvik ediyor. E, dolayısıyla e, bu yardım işi ta asr-ı saadetten beri günümüze kadar devam etmiş ve ila yevmil kıyamete devam edecektir. Tabi zaman zaman bazı yerlerde böyle camileri, hastaneleri, işte medreseleri, şahsın imkanı vardır. Bir şahıs tek başına da yapanlar var. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Rabbim sayılarını artırsın. Tabi gönlümüz arzu ederdi ki hep böyle olsun ama e, tabi hep böyle olması mümkün değil. E, Hep böyle olsa o zaman biz nasıl yardım edeceğiz? Biz nasıl sevap kazanacağız? Yani birileri de e, bize bu yardım etme imkanını bahşetmesi lazım. Cuma günleri camiler için ya, e, toplanan yardımı artık bu gözle görmek lazım. Evet, camilerin e, bu şekilde maddi imarı oluyor. Manevi imarı da camiye, cemaate gelmekle oluyor yani. Başta kendimiz geleceğiz. Beş vakit namazımızı mümkün mertebe camide cemaatle kılmaya çalışacağız. İnsanlar bizi camilerde görsünler. Ee, buluğa yaklaşmış e, çocuklarımızı da zaman zaman camiye getirmek lazım ki onların da camiye e, gidip gelmelerini sağlamamız e, gerekmektedir. E, Asr-ı saadete bakıyorsun, daima e, camide e, ön saflarda erkek cemaat, hemen arkasında çocuklar saf yer tutmaktadır. Çünkü biz çocuklarımızı e, kendimiz camiye getirerek onların camiye gelmelerini sağlamazsak, onları alıştırmazsak, onlar bizim camiye gelip gittiğimizi görmezse, biz öldükten sonra nasıl gelecekler yani? Ya dolayısıyla onlara mutlaka güzel bir şekilde örnek olmamız lazım. Bakın camiye, cemaate gelmenin iman açısından ne kadar önemi var. Bu hadis-i şerifi unutmayın.
İzâ re'eytumur recule yeteâhedul mescide feşhedü lehu bil iman. Bir insanın camiye gidip geldiğini, namazlar, camiye gelip namaz kıldığını görürseniz onun Müslüman olduğuna şahit olunuz buyruluyor. Ve Allah Resulü de bu sözüne delil olarak da bu Tövbe suresindeki bu ayet-i kerimeyi okuyor. İnnemâ ya'muru mesacidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir diye ayet devam ediyor. Yine camide e, namazları cemaatle kılmak, e, kalbin camilerle bağlı olmasında büyük bir fazileti vardır. Yani bir Müslüman daima e, kalbi namaz vaktine, e, camiye bağlı kalmalıdır. Mesela öğleni kıldı, işiyle gücüyle meşgul oluyor. Aklı fikri ikindi ne zaman okunacak? İkindi namazını kılıyor, gene işiyle gücüyle meşgul oluyor. Ama düşüncesi e, akşam ne zaman okunacak? Akşam namazını ne zaman kılacağım? Hep böyle olmalı. Bunun faziletini şu hadis-i şerifte görüyoruz. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh buyuruyor. Yani Allahu Teala şu yedi sınıf insanı hiçbir gölgenin bulunmadığı o mahşer gününde, Rabbim hepimize yardım etsin o gün, o mahşer gününde şu yedi sınıf insanı arşının gölgesi altında gölgelendirecek. Evet, o arşın altında gölgelenmek için bu yedi sınıftan birine dahil olmak lazım. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yedi sınıfı e, sayarken e, üçüncü madde olabilir. Ve reculun kalbuhu bil mesacid buyuruyor. Bakın dikkat edin. Ve reculun kalbuhu bil mesacid. Kalbi mescitlere, namaz vakitlerine bağlı olan kişi diyor. Kalbi mescitlere, namaz vaktine bağlı. Dediğim gibi öğlen namazını kılıyor, işine dönüyor ama kalbi ikindi ne zaman olacak? İkindiyi kılıyor, Ee, akşam ne zaman olacak? Ya mescide gidiyor ya da bulunduğu yerde kılıyor. Kalbi mescitlere ve namaz vakitlerine bağlı kişi. Evet, Rabbim vatanımızı, memleketimizi, milletimizi, çoluk çocuğumuzu ezansız bırakmasın, bayraksız bırakmasın. Ezan sesi duymak ne kadar güzel bir şey. Ev alırken, satın alırken veya kiralarken mümkün mertebe minare gözüksün. Minare gözükmüyorsa mutlaka ezan sesi duyulsun. Ezan sesinin duyulması çocukların terbiyesi üzerinde. Çocuklarımız biliyorsun dünyaya gelince hemen sağ kulaklarına ezan, sol kulağına kâmet getirilerek onlara güzel bir isim takılıyor. Bunlar çocuğun yetişmesi için terbiyesi çok önemli hususlardır. Çocuklarımızın ezan sesini daima duyması çok önemli bir konudur yani. Evet, demek ki kalbi namaz vakitlerine bağlı. Bugün muhterem cemaat mutlaka böyle olmalıyız. Bakın şunu önemle söylüyorum cemaat. Lütfen iyi dinleyin, uyuma. İyi dinle. Namazlarımızı temel prensip edineceğiz ve hiçbir zaman namazlarımızı işlerimizin arasında kılmayacağız. Ya işlerimizi namazların arasında yapacağız. Eğer biz namazlarımızı işlerin arasında kılmaya çalışırsak, mesela öğlen ezan oldu, ya işim var biraz sonra kılarım, biraz sonra biraz bir bakmışsın, çoğu zaman namazı kaynatıyoruz. Ve hatta vaktin sonu geliyor, eyvah on dakika kaldı, paldır küldür bir namaz. Yani namazını kılan birçok kişinin böyle davrandığı sebebiyle namazlarını e, kılamadıklarını, namazlarını kaynattıklarını görüyoruz. Çünkü iş bitmiyor çünkü. Halbuki iş, namaz bitiyor. Dolayısıyla kırmızı ışık yandı, trafik durdu. Ezan okundu, iş durdu. Kıl öğlen namazını en fazla on beş dakika. Bak bitiyor. Namaz bitiyor. Ondan sonra ikindiye kadar daha namaz yok. İkindiye kadar yap dünya işini. İkindiyi kıl on dakika. Akşama kadar daha başka namaz yok. Gene işini yap.
Ama iş bitmiyor. Dur şunu, dur bunu, dur şunu derken bir bakmışsın namaz kaynıyor. Rabbim muhafaza eylesin. Ama namaz çok mühimdir. Dinin temelidir. Şu bedende başımızdaysa dinde namaz odur. Cemaat uyuma. Bugün toprağın üstündeyiz, yarın altında olacağız. İlk sorgu sual namaz olacaktır yani namaz. Eğer namazın hesabı doğru düzgün olursa gerisi daha kolay olur. Ama namazın hesabı doğru düzgün olmasa gerisi daha zor olur yani. Rabbim hepimize şu geri kalan ömrümüzü geçirdiğimizden daha iyi bir şekilde, daha hayırlı bir şekilde kamil iman, salih amel, ibadet, itaat, ihlas ve takva üzere ve beş vakit namazımızı vaktinde ve mümkünse cemaatle kılarak geçirmemizi nasip ve müyesser eylesin. İş budur cemaat. Ya Rabbi hepimizi muvaffak eylesin.